Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır asla bozulmayan, sofralarınızdan eksik etmeyeceğiniz jalapeno biber turşusu tarifim var. Ayrıntılarını kaçırmamak için sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz bir kilogram jalapeno biber, iki çay bardağı üzüm sirkesi, bir baş sarımsak, dört çay kaşığı şeker, dört çay kaşığı limon tuzu, bir çay bardağı sıvı yağ, dört tatlı kaşığı kaya tuzu ve sıcak su kullanacağız. Öncelikle biberlerimizi bol suyla yıkayalım. Daha sonra baş kısmını keselim. Ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde halka halka doğrayalım. Doğrarken eldiven kullanmayı unutmayalım. Aksi takdirde acısı elinizden uzun süre çıkmayabilir. O yüzden bu aşamaya dikkat edelim. Yıkayıp kuruladığımız kavanozlarımızı doldurmaya başlayalım. Kavanozun dibine iki üç diş sarımsak atalım. Üzerine biberleri dolduralım. Doldururken ara ara kavanozumuzu sallayıp elimizle bastıralım. Aralarına da birkaç diş sarımsak daha bırakalım. Ben bu tarifte yarım kiloluk dört kavanoz turşu hazırladım. Tabi sizler dilediğiniz boyutta kavanozlara da hazırlayabilirsiniz. Bizim evde en çok severek tükettiğimiz turşulardan bir tanesi diyebilirim. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Beni buraya kadar izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kavanozlarımızı doldurduktan sonra her bir kavanoza birer çay kaşığı şeker, birer çay kaşığı limon tuzu, birer tatlı kaşığı kaya tuzu, yarım çay bardağı üzüm sirkesi, çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyelim. Sıvı yağ turşunuzun daha berrak olmasını sağlayacaktır. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Kullandığım tüm malzemeleri tüm tariflerimde olduğu gibi detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında belirtirseniz elimden geldiği kadarıyla sizlere oradan dönüş sağlarım. Kavanozlarımızın kalan kısmını da sıcak suyla dolduralım.
Daha sonra bir bıçak yardımıyla havasını alalım. Hiç beklemeden sıcakken kapatmaya başlayalım. Kapakların da hiç kullanılmamış olmasına dikkat edelim. Ayrıca kullanacağımız kapakları sıcak suda kaynatalım. Bu sayede kapaklarımız hem temiz olacaktır hem de vakumlama işlemi daha garanti olacaktır. Hazırladığımız turşularımızı ters çevirelim. Turşularımızın tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini kapatalım ve bir gece bu şekilde bekletelim. Ertesi gün kavanozunuzun kapağında bombelik yoksa turşunuz tutmuş demektir. Verdiğim birkaç püf noktaya dikkat ederseniz herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Yapımı oldukça kolay ve lezzetli bir turşu. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen sizlere geçen sene yaptığım ve halen tükettiğimiz turşumu da göstermek istiyorum. Hazırladığımız turşularımızı yaklaşık on gün sonra tüketebilirsiniz. Açana kadar serin ve güneş görmeyen yerde, açtıktan sonra buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Bugün de sizlerle beraber jalapeno, bir diğer adıyla Meksika biberi turşusu hazırladık. Yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.